Abi şu an bu ne kalabalık be. Arkadaşlar ben videoya iki like gelirse çekeceğim dedim. Siz dört like attınız. Demek ki sevdiniz. Ve yedi abone olduk. Teşekkür ediyorum. Şimdi, şimdi hemen oyunumuza bir geçelim. Bir sesi açalım şöyle. Ya yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacağız ya. Bir şey olmaz. Neyse başlayalım isterseniz. Yol üç yüz altmış araç kiralama. Hadi bir guard olayım da mis olsun. Ya sinirimi bozuyorsun şu an oyun. Değil mi ya bu oyun?
Kim guard olur?
Push push. <laughs> Bu oyunda en sevdiğim şey push. Oy gitti ben.
Valla oyun Türkçe.
Zaten Türkçe'de. Ben Türkçe. Beyler ölmeyin diyor Türkler var. Acaba benim videoda olduğumu biliyorlar mı? Bilmiyorlardır. Uf çocuk. Of bu ne sesti be. Billah. Çok güzel. Ay ay. Allah'ım. Durun bir. Geldim. Ve bir dakika. Ya siz ne troll? Sen mal. Yalnız ben cici olacağım bunlar yüzünden.
Oraya hiç ses gitmiyor.
Aa çıldıracağım. Bırak beni. Ama dur ben sana bir. Dur. Abi sen delirdin mi ya? Bu ne ya arkadaş, oynamıyorum.
Baştan ya.
Bu ne troller? Bunlar ne ya?
Arkadaşlar sen kendiniz gördünüz. Bu ne ya? Bir daha oynayayım. Bu ne? Çok gıcıktı. Çok gıcık. Abi ne yapayım ben sezon bir, ne yapayım sezon ikiye? Sinirim bozuldu. <laughs> Şunu seçeyim gitsin. Ne krikeyim. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar sizin bozulmaz mıydı? Geliyor adam ittiriyor ya. Son yerdesiniz.
Boş olmak da kötü.
Ama dur ya. Yalnız orayı bitirseydim o adamı çok mahvederdim. Ben ne yapayım ki? Ben de girmiyorum. Maşa. Öbür serverda çok Türk vardı. Abi senin boyun ne kadar uzun? Evet benim boyum senden uzun. Abi senin rengin niye sarı? Sen sordu ya. Abi neredesin abi? Abi bak senden uzunum. Yeah. Hala uzun değilim. Bacon. Bacon. Efendim abi.
Sen ayakkabı mı giydin?
İyi misin Bacon? İyiyim abi.
Abi ayakkabı
Hayır oyun giydirdi. Bacon zıpla. Tamam abi.
zıplamıyor.
Bulut Baba yirmi bir. iki bin yirmi birde değiliz.
Yumurta baba.
Ben o yüzden yapmadım ki ismi ya.
Yumurta baba. Yumurta baba. <laughs>
Hmm, hmm. Gel kapışalım. Neyse boş verin. Kapışmayın. Hadi bir guard gelsin de coşalım. Bize guard. İşte bu, işte bu, işte bu. Bu videoda guard olacağız.
Ben dua ettim. Abi dua ettim ben.
Üf, çok güzel.
Dua ettim ben dua.
Silahıma bak. Evet, <laughs> birisine vurayım mı?
Nublara saldırmasın.
Bu baba olmuş.
Şu an oynadı.
Kim? Ben aha öndeki birisi yan.
Kahverengi. Kahverengi birisi. Şu. O oynadı. Oynamış.
No business. Benim yok. Ben böyle Nuba neden? İnşallah sen tek şu.
İttirirsin. Şunu bir trollemek istiyorum ya. Neden de vermedi? Ne, kim gitti? Aha aha aha. Gitti. Push yapma çocuğa. Kendini vurdurtma bana. Çok güzelmiş push. Geçin yerinize. <laughs> Arkadaşlar nasılım? Sekilim değil mi? İkinci denemede yaptım. <laughs> Hani görünüşe göre neden bacon benim kafama çıktı. <laughs> Guardım. En sevdiğim şey. Hiç parkur yapmayacağım abi. Böyle bir müklük var mı? Parkur da severdim. Aa, yanlış yerden çıktım.
Bence.
Aa, beni push yapıyorsun. <laughs> Çıkışta gelsen. Aa, yandın ki sen, yandın. Ne? Bu yeşilli ne? Bu yeşilli kim? Bunları mı cici etme? Ben anlamadım ki bu oyunu ben.
Abi kırk sekiz saniyede bir kapı var. Oraya gitmeniz lazım.
Bize bunlar vuruyor mı? Adam mıydın sen? Dur, dur. Aa, benim, aha, ben de onlardan oldum. Bırak şunu. Buna. <laughs> Ama siz çok kaşındınız. Gel buraya lan. Gel, gel, gel. Kim ebe olursa o kaybediyor, anladım.
Sana besi.
Dur dur dur.
Onur sana besi.
Aa, çıldıracağım. Dur elli saniyede.
Koş koş koş.
Selam, dur, çık çık. Karakter çıkmıyor. Ya karakter çıkmadı ya. Nerede? otuz saniye.
Onur git.
Dur dur. Dur, bizim işler belli olmaz öyle. Gel. Allah'ım, gittim mi gerçekten?
Onur kaybet.
Birisi karşıma çık. Abi lütfen, video çekiyorum. Nerede? Gittim. Yok, bu gerçekten son deneyişim. Ben yapamıyorum bu oyunu. Ya abi ya. Yapamıyorum. Biz <laughs> Tower of Hell oynuyorduk biz. Ne bileyim, Squid Game ben sizinle ilk defa oynuyordum. Çok gördüm ama hiç oynamadım.
Boş yap.
Yine inşallah şey olur.
Ya çok güzel olur yalnız olursam da çok yani zor. Ablacığım karakterim mükemmel. O kaç Robux biliyor musun? Kaç bin Robux? Biliyorum. Kaç Robux? otuz bin Robux. Ton toni ton ton toni ton ton. Ablacığım benim Türk şapkam da yüz değersiz Robux. Sonsuz Robux.
Bu oyun
Mükemmelliğine bakar mısınız?
çok güzel.
Güzel değil mi ya? Ne bileyim çok seviyorum Türk şapkamı.
Abi oyun başladı abi.
Beleşe aldım hem. Tamam dur daha elli saniye var. Hiç güzel bir video olmadı bu bu arada. <gasps> Aa ben oraya gidince çıktım bilmiyordum. Hmm, bakın. Çekilin. En üstte ben kralım. Çünkü Türk, Türk bayrağına basacak Türk yok değil mi? Çekilin, kafamda Türk bayrağı var. Wow, var ya çekilin. Aha, çık çık ya. Ya bırakın beni. Arkadaşlar bu arada aha aha çıktım. Ben kesmiyorum. Birinciysem birinciyim, sonuncuysam sonuncuyum. Öyle bir şey. Ya çekil ya. Benim kafamdan mı çıkacaksın? Ya Türk şapkam var. Hiç mi Türk yok ya? Saygısı yok. Aa, oraya çıkmış ha.
Oyun.
Aa, çıkarttın beni de. Please çıkarttım. Aa, bırakın da ben de çıkayım. Sinirim bozuldu. Ah ah ben de çıktım. Ah, ah, ah. <laughs> En üstte bitirdim. Çekilin en üstte bitireceğim. Abi en üstteydim ben. En üstteydim. Egemen gurur geçti beni, görüyor musun arkadaşlar?
Egemen gurur.
Türk. Aynen Türk.
O yüzden ki
Türkiye. Neymiş bu adamın ismi? M G Balon. Ömer Helem. Hadi bir guard gelsin de balımızın üstüne bak.
İnşallah. Hayır.
Neyse var. Yalnız yüzde beşlik gelmiş bana birazdan öyle bir bal.
Arkadaşlar diğer tarafı yaşamayın.
Şimdi ön önden gideceğim. Hiç beklemeyeceğim abi. Millet beklemiyor. Beni ondan sonra troll. Ya bir çekilin. Neyse biraz. Gitti ki yanımdaki. Adam abi sen kaç Robux'lu kaç? Ulan var ya gidiyordu. Olmasın mı? Git git. Adam gitmiyor ama. Hareket etti. İş yapma. Lan, lan ben nasıl? Yok ben Vurun beni artık. Yumurta çıkıyor. <laughs> Yumurta ne alaka? Altın yumurtadan tavuk niye yumurta çıkıyor? Neyse bu kadarlık olsun. Ya çok kötü oynadım biliyorum. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Diğerki videoda yapacağız maalesef.
Yani pek güzel oynayamadım. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye. Şunu da bir kapatayım. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
üç, iki, bir. üç de üç deyince bay bay.
Bay bay.
üç.